Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün tekrar bir yanımızda bir YouTuber Anam. Ne? Bir YouTuber var yanımızda. Arkadaşlar kanalına abone olun. Yani bu YouTuber benim kanalıma oldu. Ben abone oldu. Ben de onun kanalına abone oldum. Yani siz de abone olmayı unutmayın. Siz de abone olursanız şey yapabilirim. Neydi onun adı? Sizle de birlikte videolara girebiliriz. Videolarıma katılabilirsiniz. O yüzden ne yapıyoruz? Beğeniyoruz. Bildirimler açıyoruz. En önemlisi abone oluyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Söyleyeyim. Videoyu başlattım. Bakalım ne diyecek. Tabi biraz 5 saatte yazıyor ama iyi çocuk. İyidir ya. Sen de anam. Videoda mısın? Bir ara okudum da arkadaşlar. Hadi bakalım. Hı. Ne oldu buna? Ne oldu buna? Ne oldu yazalım. Biraz da hızlı yazıyorum arkadaşlar. Bari onun hatırına yapın be. Yaz. Salak. Arkadaşlar herkes yani az önce dediğim gibi lütfen kanalıma abone olun, beğeni atın, yorumları da atın. Yani yorumlar da atın. Ve siz de videolarımda gözükün. Yani video çekelim sizde. Ne yazmış? Öyle atalım. Bismillah be. Bismillah. O ne? Ya. Anlamadım. Tamam. Arkadaşlar nasıl güzel yazabiliyor muyum? Hızlı yazabiliyor muyum? Bunu da yorumlara atın. Tabii çok saçma bir yorum olacak ama neyse. Yakında şey de yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Neydi onun adı? Ah.
Ne bu? Arkadaşlar yakında böyle paten sürerken, şarkı paten sürerken falan hep videolar çekeceğim. Yani hiç merak etmeyin, böyle oyundan sıkılacaksınız, onu tahmin etti biliyorum. Neyse abi. Nasıl? Gi. Ne canım? Pardon arkadaşlar. Ya konuşamadım. Öğretmenim şey yaptı. Ne yazacağım? İstek at ya. Aklınızda tutun arkadaşlar. P2U. Hemen. P2U. Tamam. Ya iki de şey hemen ezberleyeyim. P2U G J. Bir tane arkadaşlar yanında kağıt kalem var. Hemen yazıyorum. P 2 U G J 8 L. Tamam. Tamam. Çıkabiliriz. Hadi çık lan. Sinirim bozdu. Bir oradan giriyor, bir buradan giriyor, bir oradan giriyor, bir buradan giriyor. Sinirim bozdu. Neyse. P 2 U G sonra J şu 8 L şu. Tamam. Arkadaş şekli. Hadi bakalım. Acaba alacak mı? Acaba. Arkadaşlar Allah'ın adına bak. Neyse boş ver şimdi atmazsınız Allah. Bir şey yok arkadaşlar. Kendi kendime söyleniyorum.
Kulübümde gelebilirsiniz arkadaşlar. Fırtına. Gel terbiyeli bir şeye geldiğimi düşünüyorum kulübe. Ama ta neredeyim? Sinirim bu bozdu. Neyse. Kupa kasmayan ve terbiyesizce küfür eden atılır. Lütfen dikkat alınız ve rütbe istemek takdirde kulüpten atılırsınız. Habire birisi giriyor çıkıyor, anlamadım. Arkadaşlar çıkayım mı? Diğer bölümde eğer çıkmamı istiyorsanız yorumlara Ahmet kulüpten çık yazın. Ahmet kulüpten çık. Tamam mı? Kayıt. Aldık. Tamam. 33 karakterim var arkadaşlar. Başlayalım şimdi, çok saçmalık. Bir de ben teke girdim değil mi Leon'la? Allah belamı vermesin. Neyse. Tamam. Gel gel gel. Biraz şey yapacağım, sonra şey basacağım. Aha. Gel arkadaş arkadaş. Onu sen al, bunu ben alacağım. Oh Allah'ıma şükür kurtuldum ya. Bir anda şoka girdim. Neyse arkadaşlar da diyor ki bu oyunu mu terk etti? Şu anda bot oldu herhalde falan diyorsunuzdur. Aha bunu da aldım. Pro oyuncu diye buna denir işte. Bir saniye anneanne ya. Neyse arkadaşlar. Hemen hemen. Şu oyunu bitireyim ben. Direkt ana videoyu durduracağım arkadaşlar. Yani kapatmayacağım. Ben öyle noob birisi değilim. Oha 10 oldum. Bu sefer iyi oynuyorum arkadaşlar. Aha. Kaç kazandık? 10 kişi. Arkadaşlar hemen. Arkadaşlar tekrardan döndüm. Hemen kulübe birileri giriyor, çıkıyor, anlamadım gitti ya. Neyse arkadaşlar 10 kupa kazandık yani. Proluğa ben buna derim. Ama bak direkt ortaya gitmem lazım. Aha be. Arkadaş arkadaş arkadaş. Ben de cana yakın birisiyim.
Şerefsiz. Şimdi bir şey diyeceğim var ya. İşte arkadaşlar fazla arkadaş olmak. Bak 5 kupa yedim. Ne kazandım yani? 5 kupa kazandım şu anda. Şimdi bakacağım altın yağmur etkinliğine. Hem yatağı bozdum. Yataklarda zıplıyorum şu anda. Sinirlendim. Aha. Teşekkür Allah'ım. Allah'la ne ilgisi varsa. Neyse. Keriz de görmedi gitti ya. Keriz. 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 Şüphelendim. Şüphelendim. Ah. Gitme, gitme, gitme. Bak oğlum. Karışma. Hadi. Ne oldu, arada mı kaldın? Şerefsiz! Aha öldüm ya. Kupa kazanmışızdır bir iki kupa. 5 kupa yani iyidir. Ne oldu şimdi, tamamladım. Ne güzel bunu da kazan. Öncekini kaybetmeseydim 15 kupa kazanıyordum. Saçmalığa bak. Aha. Geldi. Biriktireceğiz arkadaşlar. Her şey sabırla. Sabır! Sabır, sabır. Sabır. Neyse bu şeyini de çekelim de bitirelim arkadaşlar. Ben yoruldum. Sabahtan beri ders yapıyorum. Online canlı ders. Var ya, Allah belamı verseydi buna şey yapmasaydım. Neyse. Hadi. Bunu da kazanalım lan. El Primo işimiz bitti. Neyse gel lan. Sen zaten 5 saat. Abiciğim bana da bırak lütfen. Hayvan gibi şu anda yiyorsun. Dayanamadım. Aa, şerefsiz. Lan sen bir karışma işe. Bak zaten sinirlendim şu anda. Çok havalı olmadım ama. Hadi. Bir maç daha kazanan kadar çıkmak yok. 3 eksi. Bir maç daha kazanana kadar çıkmak yok. Galiba bunu kazanırız diye düşünüyorum. Of, ortada çok güzel loot var. Neyse. Crow geberdin abim sen. Doğduğuna pişman edeceğim.
Yedi lan beni Crow. Anam, anam, anam. Yürü git lan. Bak ben senden güçlüyüm şu anda. Ha bak. Neyim var? Hadi arkadaş olalım. Kesin arkadaş olalım. Hadi hadi. Gel lan. Hadi. Ben sinirlenince var ya o kadar pis bir çocuk olurum ki. Gel lan hadi. Aha. Şerefsiz. Of çok güzel gitti tekli. Hadi. Şuradasın. Buradasın. Allah be. Neyse artı 2 kazandık. Neyse arkadaşlar. Bu kadar videomuz bu kadarlıktı. Abone olmayı unutmayın. Beğeni de atın. Zaten söyledim size videolarıma çıkmak istiyorsanız. Neyse bu şimdi yanlışlıkla bastım. Bir daha oynayalım öyle bitireyim. Yanlışlıkla bastım. Hem bu oyunda merak edersiniz. Arkadaşlar lütfen daha 5 aboneyiz. Lütfen. Büyümemiz için yani ailemizin büyümesi için lütfen abone olun. Ne yapıyorsun sen engelli? <gasps> Ya abi engelli diyoruz da biz engelli oluyoruz ya. Ama ben şerefsiz. Şimdi bir şey diyeceğim. Aha. Bir dakika. Önüm patladı be. Oha arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynuyoruz? Ama videoyu bitiriyorum. Bu kadarmış. Bir şey bulmuyor. O da güzel bir şey.